Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, baylar ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Neyse haliniz, o vakit o çıksın falınızda diyelim. İnşallah güzel mesajları sizlere verir. Sizler de kanalıma ufak da olsa bir yorum ve beğeni yaparsınız. Süper teşekkür de yapabilirsiniz. Teşekkür etmek isteyenler. Yengeç burçları, bay ve bayanlarını bakalım neler bekliyor. Resmen kalbinizden bir diş ısırık alıp giden bir kişi var sevgili yengeçler. Yengeç burcu bayanları özellikle bakın. Böyle her şey yolunda giderken ya da siz her şeyi yolunda gittiğini düşündüğünüz bir zaman diliminde sizi yarı yolda bırakan o kişiyi affedemiyorsunuz. O kadar günlük güleşlik, günlük gülistanlık bir ilişkiniz varmış ki ne olduğunuzu bile şaşırmışsınız. Boşuna dememişler ne oldum değil ne olacağım diyeceksiniz diye. Etraf tarafından imrenilen bir ilişki yaşıyor iken bir anda her şey tepetakla dönmüş diyebilirim. Aniden birdenbire olumsuzluklar hayatınıza zuhur etmiş. Hiçbir şey demeden bir bahane, bir kavga, bir tartışma çekip arkasını dönüp gitmiş. Döner diye beklemişsiniz ama o an içerisinde dönme de olmamış. Bu kişiden bu hafta ya da yedili bir vakitte, 7 saat 7 gün, ayın yedili vakitlerinde size bir haber gelecek. Ama sizler affetme taraftarı olmayacak gibisiniz. Dönüp dolaşıp kürkçü dükkanı mı derler ne derler, gelmeye çalışan birisi var ama bu sefer af yok diyorsunuz. Bitti. Sanki daha önce de böyle birkaç kere affetmişsiniz bu kişiyi. Bir daha yapmaz diye düşünmüşsünüz ama bunlardan tabii ki hani derler ya içi seni dışı beni yakar diye. Gene de böyle ne bileyim dışarıdan o kadar birbirinize yakıştırılan bir çiftmişsiniz ki. Bırakıp giden, sizi yarı yolda bırakıp giden o kişiyi affetmenize mümkünatı yok diyebilirim. Kürkçü dükkanına geri dönecek ama siz o dükkanda maalesef olmayacaksınız. Sizi bulamayacak.
Hanenizle ilgili borç, alacak, verecek yüzünden bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Beklediğiniz yardımlar ya da elinize geçmesini istediğiniz ya da geçmesini beklediğiniz bir takım paralardan emin olduğunuz için sanki yeni masraflar yapmış gibisiniz. Ya da eşiniz, hanenizden birisi de olabilir. Şu an elinize geçer umuduyla, ümidiyle olduğunuz para sizi bulmamış. Bu yüzden bir darlık çekiyorsunuz. Yanınızda da birine kızıyorsunuz. Boşuna dememişler dereyi görmeden paçayı sıvama diye. Daha bu nakit para gelmeden yeni yeni borçlara soktum beni der gibisiniz. Ya da senin yüzünden bir takım borçlara girdim, şu an cebelleşiyorum diye düşünüyorsunuz, konuşmalar yapıyorsunuz. Hani bununla ilgili bir fıkra var da şimdi anlatmayayım. Geleceğe güvenerek işte hani kıyafetini atmış birisi de sonra kalmış ya açıkta, o hesap. Bayağı bir sıkıntılı süreçleriniz var. Bir arsa, bir tarla yüzünden birisiyle bir muhalefete yaşayabilirsiniz. Böyle kare şeklinde değil de uzalak bir arsanız mı var ya da aileden bir miras mı kalacak? Köylük bir yerde sanki bu. Bağ, bahçe, bostan da olabilir. Çok büyük, değerli bir yer olması şart değil. Burayla ilgili sanki böyle 3-4 kişi bayağı bir muhalefete düşecek gibi. Ama burayı şu an siz de kullanmıyorsunuz. İşin garip tarafı şu an burayı başka birisi kullanıyor ya da başka birileri kullanıyor. Sizler oradan uzakta olduğunuz için bilmiyorum, bir sıkıntı çıkacak bu konular ile ilgili. Kendinize dikkat edin Yengeç Burcu bay ve bayanları. Ayakta duracak mecaliniz yok desem yeri. Sallanıyorsunuz resmen. Bu kadar kendinizi yormayın ya. Dünyanın işi bitmez. Dünyanın derdi çilesi bitmez. Bu dünya Sultan Süleyman'a kalmamış derler ya. Ne sana ne bana kalacak. Bu yüzden kendinizi işte iş, işte iş, para da para, para da para diye yemeyin, bitirmeyin. Kendinizi de yedirtmeyin. Yani siz böylesiniz demiyorum. Bir yakınınız ya da sizi teşvik eden birileri de olabilir. Ek işlerden, çıkarlardan. Böyle bayağı bir kendinizi yoruyorsunuz. Çok ağır yükler altında çalıştığınız görülmekte. Bu parayı kolayca harcayan da birisi var. Ben diyorsunuz akşama kadar bu parayı kazanana kadar her tarafımdan terler akıyor. Öyle böyle ter akmıyor diyorsunuz ama sen bir çırpıda harcıyorsun diye. Yani böyle birisine kızıyorsunuz ama ses de çıkaramıyorsunuz fazla. Alınmasından, kırılmasından da birazcık korkmuyor değilsiniz hani.
Özellikle yeni evli olanlar bayağı bir sıkıntı, bayağı bir buhran içerisindesiniz. Bekarlık sultanlıktır derler ya diyorsunuz. Hakikaten <laughs> doğruymuş bazen, ben bu konuya kanaat getiriyorum der gibi aranızdan biriniz. Eşinizle ilgili, karınız ya da kocanızla ilgili böyle bir takım problemler zuhur etmeye başlamış aranızdan birilerinin, çok yeni evli olanlar için söylüyorum. Bir sıkıntılı var, süreç var aranızda. İkinci evliliğini yapmış birisi var sanki burada. Habire ilk evliliğiniz ile alakalı konular dönüp duruyor hanenizde, evinizde. Siz de sürekli kızıyorsunuz. Sen benim ilk bir kere evlenip ayrıldığımı biliyordun. Neden aynı konuları hala lastik gibi uzatıyorsun diye kızdığınız bir konular gündem olacak. Bir çocuk ile alakalı bir bağlantınız var. Bu da mecburiyetten zorunlu. Yani o benim çocuğum diyorsunuz. Görmem lazım, irtibat halinde olmam lazım. Madem böyle sorunlar bana yapacaktın, başıma böyle sorunlar açacaktın, neden benimle bir yola girdin, baş koydun diye birine bir sitem edeceksiniz. Oturup güzel bir konuşma yapıyorsunuz. Kendini toparlamazsa, hala güven problemi aranızda zuhur ederse sanki bu son konuşmanızda olabilir. Ya da sizlerin tanıdığı yengeç burcu böyle birisi vardır. Ayağınızı denk alın diyor fincanımız. Bekar olan yengeç burçları, hoşlandığınız, sevdiğiniz, arzu ettiğiniz biri var ama işte o sizi arzu etmiyor, o sizi arzulamıyor. İşin garip tarafı burada. Bunun için ailenizle bile muhalefete düşmüş gibisiniz. Hala kadir kıymet bilmiyorsun diyorsunuz. Ben seni arkadaş olarak görüyorum diyor, başka bir şey demiyor. İkna etmeye çok çalışmışsınız bakın. Ailenize de bu konuyu açmışsınız ama onlar size zaten notu bir kalemde vermiş, bir kere de vermiş. Bu kişiden olmaz, olmaz diye. Hem size olumlu bir cevap vermiyor. Sen benim arkadaşımsın, arkadaş olarak görüyorum ben seni diyor. Hem de dibinizden ayrılmıyor. Gezmeler, tozmalar tırla gidiyor diyebilirim. Kankiliği birazcık fazla abartmış gibisiniz. Boş boşuna cebinizi, paranızı yediriyorsunuz bu kişiye. Yani bu kişiden pek bir yar olacak konum yok. Zaten açık açık bunu da size söylemiş gibi, ben seninle arkadaş, ötesi olmaz diye. O zaman niye cebimi yiyorsun diyemiyorsunuz işte. Mecburen hesaplar sizden gidiyor. Birazcık beleşi seven, birilerini yemeyi seven karakteri var gibi. Bir kız, bir erkek, iki tane çocuk görünüyor. Bunlarla alakalı <clears throat> sanki hiç söz dinlemedikleri için yakınıyorsunuz.
Bayağı bir muzdarip olduğunuz konular var. Ciddi anlamda üzülüyor. Üzülen taraf sizlersiniz. Alınganlıkla suçlandığınızdan dolayı en fazla da çok üzülüyorsunuz. Kayınvalideniz mi, görümceniz mi bilmiyorum ama aynı haneyi sıkça paylaştığınız, gelip giden birisi görünüyor. Yaşça da büyük yani. Bu kişiyle Yengeç Burcu hanımları bir konuda bakın bir terslik yaşayacaksınız. Madalyonun diğer yüzünü göreceksiniz resmen. Ben bu kişiyi böyle bilmiyordum diye de resmen kulağınıza küpe olacak bu. Birdenbire öyle bir atarlanacak, öyle bir atar gider yapacak ki ne olduğunu şaşıracaksınız. Ufak bir bebek görünüyor. Sizin ya da yakınınızın bu bebek ile alakalı sıkıntılarınız olabilir. Doktor, hastane, bir gelgitleriniz olacak sağlık konusuyla, sağlık problemleriyle alakalı. Kıymetinizi ve kadrinizi bilmeyen o kişiyi hayatınızdan hudut dışı yapıyorsunuz. Sınır dışı ediyorsunuz. Ne yapsanız yaranamamışsınız. İyi de konuşsanız, kötü de konuşsanız yaranamamışsınız. En iyisi mi ben bu kişiyle irtibatımı koparayım, yoksa bu kişi haşır haşır kaşınıyor, kaşımam gerekebilir diyerekten bütün ilişkilerinizi keseceksiniz. 3 tane tavuğunuz var. 3 tane tavuk peş peşe haneye doğru gelecek inşallah. Sizler almaya gideceksiniz. Bakın 3 kısmetiniz, üçünü de almaya gidiyorsunuz. 3 parça alacağınız da olabilir. Hali hazırda 3 farklı yerden ek, komisyonlu, kar paylı bir iş de olabilir bu. Yani elinize ekstra bir iş geçecek diyebilirim. Yengeç burçları, bir tane zayıf balığınız var. Bir tane de kilolu balığınız var. İki tane. <laughs> İki tane balık geliyor haneye. Yani bir zayıf balık, bir kilolu balık. Zayıf ve kilolu dediğim için şimdi gülmek geldi ama kusura bakmayın. Yani çok az kar payı ile bir iş gelecek ama bunu kabul edip etmeme konusunda kararsız kalacaksınız. Hani kabul ettiğime değer mi? Çok azıcık minnacık bir parası var. Ben buradan yani dil döktüğüme değer mi? Zahmet ettiğime değer mi? Çok az meblağda kazanacağım. Kazandım kazanmadım denecek kadar hatır gönül meselesi olduğu için bu işi kabul edebilirsiniz. Azıcık minnacık bir para ile size bir iş teklif edilecek. Sizin anladığınız, elinizin ya da çenenizin, dil becerinizin yatkın olduğu bir işte olabilir. Kendi yeteneğiniz ile ilgili bir iş teklifiniz var ama böyle hatır gönül meselesi yüzünden yapacaksınız. Minnacık bir para gelecek. Belki de siz istemeyeceksiniz ya da ne bileyim isteyemeyeceksiniz, az isteyeceksiniz tanıdık olduğu için. Ama Farklı bir yerden de güzel bir balık, balina size doğru yaklaşıyor. Bundan birilerine de pay vereceksiniz bakın. İki kişinin onayıyla güzel bir dileğinize, güzel bir muradınıza kavuşacaksınız. Ya da bir şey almak istiyorsunuzdur, bir şey yapmak istiyorsunuzdur. Eşinizin, ailenizden birinin bir onayı yoktur. Bu onay, bu izin size verilecek gibi görünüyor. Beyefendiler, bir tane hanımefendiye güzelce bir destek, güzelce bir yardım yaptığınız burada görülmekte. Hayır duası alıyorsunuz bakın. Sizin kendisine gizli ya da açıktan yardım ettiğinizin farkında olan bir tane bayan görünüyor burada. Akrabalık bağınız yok bu kişiyle. Çat pat tanışıklığınız olabilir. Bu kişiden güzel, ciddi anlamda bir hayır duası alıyorsunuz diyebilirim. Birine zarar vermek istiyorlar ama müsamaha göstermeyecek, müsaade etmeyeceksiniz. Asla ve asla o kişinin zarar görmesine, kılına dahi zarar gelmesine müsamaha göstermiyorsunuz gibi görünüyor. Kısacık da bir tarot açalım. Bakalım tarot kartlarımız sevgili yengeç burçlarına ne söyleyecek? Aşk, iş, maddiyat, kariyer. Kartlarımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Bunlar kendileri geldi. İmparatoriçesiniz sevgili yengeç burcu hanımları, hanımefendileri. Bir ortaklık teklifi yapılabilir size. Hani gel, senin bilgin var, benim becerim var <laughs> ya da benim becerim var. Yok pardon, benim bilgim var, senin becerin var. Sen güzel becerebiliyorsun, güzel yapabiliyorsun bu işi. Birlikte bir ortak olalım, bir ortaklık kuralım diye size bir teklif gelebilir. Birisiyle bir işe imza atabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim hakkınızda. Ortaklıklar, anlaşmalar, kazançlı bir iş ortağı bulacaksınız kendinize. O kişiden bayağı bir de fayda ve destek görecek gibisiniz.
Aşk hayatınızda güzel bir olumlama sizleri bekliyor olacak. Bir hareketlenmeler olacak hayatınızda. Böyle kalbiniz kıpır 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 edecek. Böyle kendinizi o kadar çok enerjik hissedeceksiniz ki Yengeç Burcu hanımları, o kişi her kim ise aranızdan biriniz güzelce bir hediyeniz, güzelce de bir evlilik teklifi alıyorsunuz. Bu hali hazırdaki kişi de olabilir ama bazı Yengeç Burcu hanımlarının da zaten fincanına da çıkmıştı, söylemiştim ya. Kürkçü dükkanına geri gelmek isteyen, sizinle tekrardan birlik ve beraberlik içerisine girmek, bir ilişkiye başlamak isteyen birisi var. Kabul edip etmeme konusunda kararsız kalacak <clears throat> aranızdan bazılarınız, ama aranızdan bazılarınız da bu kişiyle evlilik yolunda ciddi bir adım atabilir. Harikulade teklifiniz yolda size <clears throat> doğru geliyor diyebilirim. Ay boğulacağım neredeyse. Boğazıma bir şey takıldı. Yani hediyesini de almış geliyor. Bakın. Hoşunuza gidecek güzelce bir hediyesi var bu kişinin. Hali hazırdaki kişi olabileceği gibi yeni bir aşk, yeni bir iş sizleri bulacak diyelim. Güzel bir teklif, güzel bir aşk sizleri bekliyor. Uzlaşma, bir barış da olabilir. Özlediğiniz kişi ile bir araya gelme gibi konularınız olacak. Bu hafta sizleri güzellikler bekliyor. Ailenizle ya da akrabalarınızla aranızda bir takım sorunlar ve sıkıntılar var ise bu sıkıntılar ve sorunlar da çözülecek. Sanki böyle bayağıdır, uzunca bir zamandır görmediğiniz ama görmek istediğiniz, sesini dahi duymadığınız ama özlediğiniz birileri var. Çocukluk aşkınız ya da çocukluk arkadaşınız, lise, üniversite fark etmiyor. Okul yıllarından da birisi olabileceği gibi eş, dost, aynı mahallede oturduğunuz, yani bayağıdır görmediğiniz ama özlediğiniz kişi her kim ise bunlarla şöyle bir araya gelme, artık hasret giderme, bir barışma gibi konularınız gündem olacak. Küs olduğunuz akrabalarınız ya da konuşmadığınız, arayı açtığınız, illaki çok büyük bir tartışmalar yaşayacak değilsiniz. Hani aranız limonidir, ufak bir sorun vardır, bir arka dönüklüğü olabilir, direkt küs de olabilirsiniz, fark etmiyor. Hayatınıza uyanı kendiniz uyarlayacaksınız. İçinden böyle cımbızla uyanları alacak, uymayanları şöyle bir evrene iade edeceksiniz. Ben seni istemiyorum, sen bana uymadın diyebilirsiniz. Mesela kimi görmek istiyorsun? Kimi özledin? Kiminle hasret gidermek istiyorsun? Şöyle bir sımsıkı sarılmak istiyorsun, böyle içine sokarcasına.
Resmen bağrına bağrına bastırmak istediğin, bağıra bağıra demiyorum yanlış anlamayın, bağrına bağrına bastırmak istediğin kişiler her kim ise ya da bağrına yatmak istediğin kişiler, bu kişiler ile aynı ortamı paylaşacak, bayağıdır görmek istediğiniz kişiyle uzun uzadıya sohbetler, muhabbetler tırla gidecek diyebilirim. Eğlenceli bir zaman. Her iki tarafın, herkesin kendisine hani birbirine o kadar çok anlatmak istediğiniz bir takım şeyler var ki resmen böyle iki tarafta birbirini özlemiş. Özlenenler kavuşuyor, beklenenler geliyor diyebiliriz. Bir hasretlik son bulacak. Eş dost ile, özlediğiniz kişilerle böyle bir kucaklaşmanız olacak. Evet, şüphe ettiğin iki kişi var. Bu kişilere zerre güvenmem diyorsunuz. Herkese güvenirim, onlara asla dediğiniz birileri var. Sanki daha önceden sizin güveninizi boşa çıkarmış bunlar. Tüm insanlara da güvenilmeyecek muamelede bulunmayın diyor. Belki şüphelerinde haklı olabilirsin ama bu sefer şüphelerinde yanılma payın yüksek diyor kartımız. Birileri tarafından hep güven problemi yaşadığın için bu sefer aslında hani güvenilebilir bir konuyla alakalı bir şüphe yaşayacaksın. Bu yüzden ön yargılı olmaktan kaçınmanda büyük bir fayda var diyor. Oturmak istediğin bir yer var. Oturmak istediğin bir koltuk var. Buraya oturuyorsun sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarımız. Artık o koltuğa oturmanın vakti, saati, zamanı geldi diyorsunuz. Harikulade bir koltuk var. Bu koltuğa oturmanıza ramak kalmış. Güzel bir teklifiniz yola çıkmış geliyor diyebiliriz. Harika bir zam da alabilirsiniz. Şöyle güzelce bir zam, bir terfi, istediğiniz kıdeme gelebilirsiniz. Aklınızda bir pozisyon var. O pozisyona gelmek için belki de çok uğraşlar verdiniz ama gelemediniz. Belki de bu hafta ya da yakın bir dönem bunun için en uygun zaman olabilir. Bakın, hata yapmanı bekleyen birisi var. Bu hataya düşme diyor. Kesinlikle ve kesinlikle bu hataya düşme. Veyahut da sizden birisi ile alakalı o kişiye böyle bir kaos ortamı yaşatmak için, o kişinin hayatını tarumar etmek için sizden yardım isteyen, yardım talebinde bulunan birileri olabilir. Böyle bir hataya sakın ama sakın düşme diyor. Yoksa İlahinin sopası olmaz, mazlumun ahı yerde kalmaz. İster o kişinin hak ettiğini size düşündürsünler. Çünkü insanlar işine geldiğini algılar, işine geldiğini alır. Her ne olursa olsun birileri şunu hak etti, birileri bunu hak etti diye sizden bir konuyla alakalı yardım istiyor iseler o kişileri ne bileyim takıştırmak için, hayatını kaosa çevirmek için öyle ya da böyle hataya düşmeyin, asla hata yapmayın. Yoksa aniden sizin hayatınız bir kaos ortamına dönüşebilir. Engellenemeyen olumsuzluklar arka arkaya gelebilir diyor ve hiç kimse duymaz, hiç kimse bilmez diye düşüneceğiniz konular gündeme öyle bir yayılabilir ki şaşıra kalırsınız diyor. Gün görmedik sırlar ortaya yayılabilir. Hata yapmayın. Ayrıca bazı yengeç burcu erkekleri etrafınızda bir bayan olabilir. Bu bayandan o kadar çok etkileniyor, o kadar çok etkileniyorsunuz ki bu kişiye böyle ham yapmayın diyor, ısırmayın, bırakın dalında kalsın. Dalında çok güzel duruyor. O kişi dalında öyle kalsın diyor. Hatayı yapmayın. Şehvet kurbanı, şehvani duygularınızın kurbanı olmayın diyor. Bir takım sırlar ortaya çıkılabilir, çıkabilir. Hoş olmayan durumlar yani ortada gündem olabilir. İmparatoriçesiniz, bolluk bereket sizinle, hakimiyet sizde, güç kuvvet sizde. Güzel haberler alacaksınız. Arka arkaya olumlu haberler, güzel haberler sizleri bekliyor olacak. Beklediğiniz bir koltuğa zaten oturuyorsunuz. Bakın imparator ve imparatoriçesi diyebilirim. Bayanlar imparatoriçe, baylar da imparator. Zaten bakın burada imparator kartı geldi. Burada da imparatoriçe kartı geldi. Bir takım konuların üzerini örtüyor olabilirsiniz. Sevdiğiniz kişiyle şöyle bir sizinle ilgili neler düşünüyor diye baktığımızda, aklından ve kalbinden ne geçiyor diye baktığımızda yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Bakın ne kadar tutarlı kartlar geldi değil mi? Kürkçü dükkanına dönmek isteyen bir kişi var. Affedemiyorsunuz. Her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun diyor. Bakın her gün, her dakika, her saat ben seni düşünüyorum. Başka bir şey düşünemiyorum. Aklımı kaybetmek üzereyim seni düşünmekten diyor. Hiçbir şey düşünemiyorum. Yolumu kaybettim diyor. Aha bakın aklını kaybetmiş, yolunu kaybetmiş. Sırf sizi düşünmekten derbeder olan bir karşı cinsiniz var. Ne kadar güzel şeyler düşünüyor ya. Ben seni düşünüyorum diyor. Bir araya geleceğim günü düşünüyorum diyor. Her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyor diyor. Başka ne desin?
Hakikaten hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Beni buraya kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, minnacık bir yorum yazmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın, dostça kalın. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Bye bye.